Uzun yıllar önce. Bu hikaye dere kenarlarında başladı. Suyun sessizce aktığı, taşların arasına gizlenmiş hayatın merak edildiği yerlerde. Ne büyük hedefler vardı o zaman, ne de büyük ekipmanlar. Bir kamış, biraz misina ve içimde tarif edemediğim bir heyecan. İlk balığım kaya bıyıklısıydı. Belki küçük, belki çoğu insan için önemsizdi ama benim için her şeydi. Çünkü o an balıkla değil, doğayla bir bağ kuruldu. Zaman geçti, dereler yerini göllere bıraktı. Fırsat buldukça denizlere uzandı yolum. Kasna tuttum, karaburun tuttum, sazan, kadife sazanı, bıyıklı, siraz, yayın. Alabalık, turna, levrek. Denizde zargana, mırmır, kolyoz, hani, karagöz. Her birinin yeri ayrıydı. Her biri başka bir anı, başka bir heyecandı. Ama zamanla şunu fark ettim. Ben en çok tatlı sularda kendim oluyordum. Sessizliğin içinde beklemeyi, rüzgarın yönünü hissetmeyi, toprağın kokusunu içime çekmeyi. Ağaçların sesini, kuşların ötüşünü, gün doğarken suyun aldığı rengi. Su kenarları benim kendimi bulduğum yer oldu. Dışarıdan bakanlar için balıkçılık çoğu zaman boş vakit kaybıydı. Ama bizim için hiçbir zaman öyle olmadı. Biz o söylemleri üreten insanlardan uzaklaşmak için çıktık yola. Kalabalıktan kaçmak için, gürültüden kaçmak için doğayı dinlemeyi seçtik. Her avı bir kamp ortamına çevirdik. Daha çok kalmayı öğrendik. Daha az acele etmeyi. Ateş yaktık, ısınmak için barınaklar kurduk. Doğanın içinde insanın özünde olması gereken her duyguyu bizzat yaşadık. Benim için doğa tam anlamıyla bir terapi merkeziydi. Balık ise çoğu zaman sadece bahaneydi. Elbette balık her zaman bir hedefti. Heyecanlı anların sebebiydi. Ama gerçek ödül eşsiz manzaraların içinde bulduğumuz huzurdu. Balık o anlara eşlik eden bir dosttu. Biz ise onlarla buluşmayı bekleyenlerdik. Bugüne kadar tuttuğum birçok balığı suya geri iade ettim. Yaşam alanlarına geri kazandırdım. Eğer tehlikeli avcılara yakalanmadılarsa çoğu hala suda. Gittiğim her avlakta mıntıka yaptım. Doğayı değiştirmedim, zarar vermedim. Çünkü doğada şunu öğrendim. Sabretmeyi, zamanı dinlemeyi, korumanın avlamaktan daha değerli olduğunu ve bu güzel dünyanın tadını çıkarmayı. Ama zaman geçtikçe bir şey daha fark ettim. İnsan aslında balık tutmaya gitmiyor. İnsan kendini dinlemeye gidiyor. Şehrin gürültüsünde kaybolan düşünceler su kenarında birer birer yerine oturuyor. Telefon susuyor, zaman yavaşlıyor, İnsan ilk defa gerçekten nefes alıyor.
Suya baktığında sadece balığı değil, kendini de görüyorsun. Orada kimse senden bir şey istemiyor. Kimse acele ettirmiyor. Kimse neden diye sormuyor. Sadece sen varsın ve doğa. Beklerken düşünüyorsun. Düşündükçe sadeleşiyorsun. Sadeleştikçe neye gerçekten ihtiyacın olduğunu anlıyorsun. Balık bazen geliyor, bazen gelmiyor. Ama her seferinde bir şey kalıyor geride. Bir ders, bir sessizlik, bir farkındalık. Zamanla şunu öğrendim. Her balık bir başarı değildir. Her boş geçen av bir kayıp değildir. Bazen kazandığın şey sadece kendinle baş başa kalabilmektir. Zaman öyle hızlı akıyor ki ne yazık ki çoğu insan sevdiği işi yapamıyor. Sevdiği hobinin peşinden gidemiyor. Ama eğer gidebiliyorsan senden zengini yok. Boş ver dünya malını, parayı, bitmeyen koşuşturmayı. Elbette önceliğimiz hayatta kalmak. Ama neredeyse herkes kendine iyi gelecek bir şeye vakit ayırabilir. Bizler tempolu işlerde çalışıyor, hayatın zorluklarıyla mücadele ederken bir yandan da buraya kaçmaya çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz buna ihtiyacımız var. İnandım. İnandığım şeyin peşinden gittim. Başarmak bazen bir balık tutmak değildir. Bazen sadece yola çıkabilmektir. Mutluluk insanın kendine dürüst olmasıdır. Ben su kenarında bunu öğrendim. Bu bir balık hikayesi değil. Bu kendini bulma yolculuğu.